Bunlar sağ ve sol beyin çalışmaları. Evet, açın. Bir. Oo, kaçtınız. Evet, hazır mıyız? Evet. Düşünün bakalım, ilkokulu hazırlık dediğimiz şey ne demek? Bu süreç ne demek? Ne düşünüyorsunuz?
Ee, fiziksel olarak hazır olmasını isterim. Ee, el becerisi olarak hazır olmasını isterim. Ee, istekli olmasını isterim.
Üçü güdümlü olarak çalışması gerek. Yani üçünün birlikte çalışması gerekiyor. Günlük yaşamda karşılaştığı problemleri çözebilmeli. Yani bir e, ayakkabısının bağcığı açıldı, anne diye bağ- ağlamaması gerekiyor. Onu çözebilmesi gerekiyor. En önemlisi şimdi sizi en çok rahatlatacak olan şey esasında bütün bunların sonrasında gerçekten şimdi nitelikli diye kullanılıyor ya terim. Burada belki bunu da söylememiz gerekiyor. Çok iyi bir anaokulu yaşantısı geçirdiyse zaten endişelenmenize hiç gerek yok. Bütün biraz önceki saydığım şeyler için. Karşılaştığınız kişilere günaydın diyorsanız çocuk da bunu öğrenir ve günaydın demeye başlar. Bazı şeylerde sizin model olmanız gerekiyor. Kitap okumak e, çocuğun bir entelektüel hazır oluşunu sağlıyor. İki, biraz önce bahsettiğimiz o görsel okumalar, o ses farkındalıkları, dil gelişimi, sizinle olan paylaşım. Yani bu devam eden bir sistem var okul öncesinde burada. O sistemin devamı ne olacak? İlkokulda da, yani çünkü buradaki ilkokul okul öncesinde ne yapıldığından haberdar. Çocuklarını çok iyi takip ediyor, gelişimlerini takip ediyor, eğitim programlarını takip ediyor, ne yapıldı, ne yapılmadığını biliyor. Doğal olarak da onun devamı nerede gelecek? İlkokulda bu süreci destekleyecek. Var, atölyelerimiz var. Bir takım fonolojik farkındalıkla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Çizgiler çalışmaları, sunumlar. Özellikle çocuğun bir grup karşısında konuşabilsin diyerekten. Parlak masa çalışması yapıyorlar bu arada. Bir çalışma yapıyorlar şu anda. İlgili işleri yapıyorlar esasında. Evde de bunu devam ettirmeniz gerekiyor. Bakın çocuk burada sürahiden suyu doldurabiliyor değil mi? Gördünüz. Demek evde kendi suyunu artık kendisi doldurabilir bu çocuk. Sizin doldurmanıza gerek yok.
Bizden daha kuvvetli ve daha güçlüler. Bunun farkında değiliz sadece. Bakın, okula uyum sağlamayan söyleriz biz. Çocuk yoktur. Okula uyum sağlamayan anne baba vardır. Yani bu süreçte. Yani çocuklar bizden daha kuvvetlidir esasında. Danimarka, Finlandiya eğitim sisteminin hepsi derler. Bir kere çocuklar çok erken yaşta ev işi yaptırıyorlar. Çok erken yaşta sorumluluk veriyorlar. Hiç kimse bizim kadar onlar şey kadar endişelenmiyorlar, kaygılanmıyorlar. On düştü, bu yaptı, bu netti diyerekten böyle şeyleri yok. Çok erken sorumluluk veriyorlar. Evet. Peki, ben teşekkür ediyorum.